Senin için seveceğin insanda olmasını istediğin kriter veya özellik var mı? Yalansızlık. Şey sorunun <laughs> tersi cevaplar. Ya tabii ki zeki bir insan olması gerekiyor. Bu genel olması gereken bir şey bence zaten de. Sadakat diyebilirim ve samimiyet ve sadakat bence her şeyi çözebilecek bir şey.
Peki sadakat dediğin için soruyorum. Daha önce aldatıldın mı?
Rastlamadım. Böyle hani fiziksel olarak bir aldatılmaya böyle hani rastlamadım ama kesin aldatılmışımdır. Yani duygusal olarak falan kesin aldatılmışımdır. Umurumda da değil. Herkes kalbinde <laughs> herkes yaşattığını
Unutmayın ki sana. <laughs>
unutmayın ki bana hiçbir şey olmaz. Benim unutmam 2 dakika. 2 dakikadan sonra ghosting'e devam abi. <laughs> Yok gerçekten aldatılmışımdır bu arada. İnsanlardan bir şey diyemem. Olabilir. Gönül işi. Ayıp ama madem yani falan öyle.